Çok değerli Son Samuray izleyenleri, Türk Savaş Sanatları Birliği adına yapmış olduğumuz programda yine çok değerli bir hocamızla birlikteyiz. Alpagu Türk Savaş Sanatları kurucusu Doktor Coşkun Durmuş'la bugünkü sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi e, programlar diliyorum.
Eyvallah hocam, teşekkür ederiz. Hocam kısaca kendinizi tanıtır mısınız bize ve izleyenlerimize?
Evet, e, ben bin dokuz yüz yetmiş Trabzon Beşikdüzü ilçesi doğumluyum. E, ilk orta ve lise tahsilimi orada tamamladıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında da e, karate sporuna Osman Menteş'e, Sensei Osman Menteş'e e, merhum ve e, şu anda halen birlikte olduğumuz e, Dünya e, Geleneksel Karate Federasyonu'nda da birlikte çalıştığımız e, Burhan Karakulak hocamla birlikte e, karate sporuna başladık. Yıllar içerisinde e, tabii ki yol kat ettikçe karate sporunun içerisinde eksiklerimizi tamamlayabilmek adına da e, birinci dan seviyesine kadar yine Trabzon Osman Sezer Spor Kulübü'nde e, tekvando çalışmaları da yaptım. Bunun sebebi de hız kazanmak amaçlıydı. E, bu dönem içerisinde tabii ki e, memuriyet devreye girdi. E, okul ve yüksek okullar devreye girince e, kısa bir süre ara verdim. Bu aranın ardından da Türk savaş sanatlarıyla e, uğraşmaya e, ve aynı zamanda da vuruşlu karateye yönelmeye başladım. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında e, Romanya'da Ilya Marshall Hoca ile e, Aşihara Kaikan çalışmalarını başlattım. E, ve Türkiye'de bunun e, devamını getirmeye çalıştım. Ancak Türkiye'de Kaikan sporu olmadığı için Budokai ile devam etmek zorunda kaldım. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Alpagu ile e, Genelkurmay Başkanlığı'nda çalışan bir albayımız, e, kurmay albayımız sayesinde Alpagu ile e, tanıştım. Fakat bu Alpagu sistem değildi, sadece bir e, askeri savaş sanatı olarak e, biliniyordu. Askerlere e, yakın mücadele sanatı olarak veriliyordu. Fakat ismi de Alpagu değildi. İsmi askeri e, savunma sanatıydı. Alpagu ismini alabilmesi için de bunun uzun süreli çalışmasını yaptık. E, Türkiye Cumhuriyetlerinde. E, Türk Cumhuriyetlerinde yaptığımız araştırmalar sonucunda zaten çok ilginç şeylere ulaştık ve bunların çatı isminin Alpagu olması gerektiği kanaatine vardık. Mesela e, Alpagu'nun oluşmasını sağlayan e, savaş sanatlarımız var. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptık. E, bin dokuz yüz doksan sekizde başlayan yolculuğumuz bizi Ertuğrul Gazi Ocağı'na taşıdı. Ertuğrul Gazi Ocağı dediğimiz yer Söğüt'tür. Bütün herkesin bildiği gibi. Söğüt'te ilk Alpagu Derneği'ni kurdum. Ee, Söğüt'teki ikinci başlangıçtı. Birincisi doksan sekizdeki başlangıçtı ama Söğüt'teki bunu e, legalleştirme yolundaki ilk başlangıçtı. Söğüt'ten sonra Eskişehir'de Dünya Alpagu Federasyonu'nu e, kurduk. E, Dünya Alpagu Federasyonu'nu kurduktan sonra da tabii ki bunun amacı dünyaya yayılmak amaçlı kurulmuştu. E, ve yavaş yavaş yayıldık. E, bunu yaparken tabii ki araştırmaların sonuçlanması lazım, ortaya kanıtların koyulması lazım, bu Alpagu nedir soruluyor, cevaplandırılması lazım derken Türk Cumhuriyetleri başta olmak üzere e, Japonya, Çin ve Himalaya dağlarındaki tapınakları ziyaret etlerimiz oldu. Çünkü e, o bölgelerin savaş sanatları tapınaklardan e, yayılmaya başlamıştı. Okinawa bölgesinin ziyaretimiz oldu. Okinawa bölgesi Türk bölgesi olarak biliniyor. Okinawa'dan e, tüm karate sistemlerinin Okinawa'dan doğduğu biliniyor. Ancak Okinawa'ya nereden geldiği bilinmiyor. Bir Çinli e, rahip keşişin buraya getirdiği düşünülüyor ama bu rahibin hangi tapınaktan geldiğiyle ilgili bilgiler kısıtlı. Bu kısıtlı bilgilere de ulaşıldı. Ve bu e, bilgilere ulaşıldıktan sonra ilginçtir, sizin de bir yazınızı okumuştuk. E, bu yazı e, Türk e, Türklerin Doğu savaş sanatları, Doğu e, sistemlerine etkisiyle ilgili. Bu yazıyı okuduktan sonra e, yönümüzü biraz daha değiştirdik. Ve Alpagu'nun e, daha kapsamlı bir şekilde araştırılması gerektiğini anladık ve e, yönümüzü doğuya çevirdik. Doğuya çevirdiğimiz zaman e, karşımıza çıkan birçok şeyle e, karşılaştık ve e, gerçekten Türklerin savaş sanatlarına ne kadar hakim olduğunu orada öğrendik. E, tabii ki bugünlere gelmek kolay olmadı. Türk izlerini araştırdık. Sonuçta Alpagu'nun ortaya koyulması için gerekli olan tüm belgeleri, belgeleri topladık. E, ve Alpagu'nun yedi bin iki yüz altmış dört yıl öncesinden kaynaklı Karayüz anıtlarını duymuşsunuzdur. Burada dahi Alpagu kelimesinin geçtiğini anlayınca Alpagu'nun ne olduğu ile ilgili araştırmalara başladık. Bu sefer Alpagu'nun içeriğinde olduktan çok
Tam, tam, tam bu noktada sorayım hocam. Alpagu kelime anlamı olarak nedir?
Alpagu kelime anlamı olarak e, en üst rütbedeki savaşçıdır.
Evet.
Yalnız kurt, yalnız savaşçı anlamlarına da gelmektedir. Ancak kullanılan askeri anlamı en üst rütbedeki savaşçı. Yani bugünkü Mareşal rütbesiyle denk geliyor.
Evet.
Ee, şimdi Alpagu'nun buraya gelişiyle birlikte Alpagu bir stil değildir. Alpagu stillerin toplandığı bir çatıdır. Mesela Kobos, Son, Hundoksu, Terekeme, Kemankeşlik, e, sır mücadele sanatı, tepük, e, Kalkan, kılıç ve mızrak oyunlarından oluşan bir sistemin çatısının adıdır Alpagu. Bugün bunların bazıları federasyon olarak içimizden ayırdık. Ee, gelişen sporları federasyonlaştırdık, ayırdık. Ayırdığımız federasyonları kendi içlerinde tekrar gelişmeleri için telkin ettik. Yani bizim geliştirdiğimiz kadarıyla federasyon oluşturduk. Oluşturduktan sonra da gelişip kendi sistemlerine tam oturtmaları için de telkinlerde bulunuyoruz ve yardımlarda bulunuyoruz.
Evet.
Bugün dünyaya yayılmış.
Peki de, de değerli hocam, e, tabii ki e, sistemin e, yayılması çok ayrı bir e, e, konu. E, bunları da sizinle zaten ilerleyen e, dönemlerde e, uzun programlar yaparak tanıtmaya çalışacağız. Bize şimdi kısaca stilin veya stil demeyeyim de siz e, farklı e, nasıl e, tanımlıyorsanız içeriğini, müsabaka formatını çok kısaca anlatır mısınız?
Hocam şimdi e, içimizde yaklaşık yedi branş bulunuyor. Stil branş. Bu stil branşları bir e, müsabaka sistemi içerisinde toplamanın zor olduğunu düşünüyorduk biz. Ama daha sonradan anladık ki hepsinin e, tabanı aynı. Aynı tabanda olduğu için biz e, bugün herkesin bildiği Mixed Martial Arts, M M A denilen Mixed Martial Arts sistemine yakın e, bir sistem oluştu. Bu zaten bütün sistemlerin temelinde vardır biliyorsunuz.
Evet.
Mixed Martial Arts serbest dövüş sanatları. Şimdi e, bu tabii tabii ayakta yerde devam eden bir e, sistem.
Ayakta ve yerde devam eden müsabaka formatı.
E, fakat kuralları, kaideleri, hakemlik sistemi tamamen kendine özgü olan bir sistem. E, bütün sporlara adapte olabilir. Ancak e, kendi ringinde, kendi tatamisinde farklı görünen bir sistem. E, sizin de e, gördüğüm kadarıyla yayınlamış olduğunuz Tron sistemimiz mesela. Özbekistan'da bunların dünya şampiyonalarına kadar hepsini yapıyoruz.
Evet.
E, sistemi şu anda dünyadaki en sistemlerden bir tanesi. Humbox'u. E, Tron'a çok yakındır. Tron'la aynı e, tatamide dövüşebilir. Fakat kendi içerisinde de kuralları, kaideleri var. Yani bir araya geldiğimizde, Alpagu çatısı altında bir şampiyona düzenlediğimizde aynı sistemle dövüşebiliyoruz. Ama federasyonlar kendi sistemleri içerisinde dövüşürken farklı bir sistemde dövüşebiliyorlar. Bu şekilde oluşturduğumuz bir sistem. Bu şuna, şuna benziyor. E, I T F Tekvando ile ve World Tekvando arasındaki fark gibi. Her ikisi de bir e, ringe çıkabilir, bir tatamiye çıkabilir. Ama kendi işlerinde biri modern e, tekvando, biri geleneksel tekvando olarak ayrılırlar. Bu şekilde geliştik.
Evet.
E, rütbelerimiz, kuşaklarımız ve kapılarımız mevcuttur. E, sistem içerisinde herkesin bildiği min asker dediğimiz e, bin asker sisteminden kaynaklanan bir rütbe sistemimiz var. Rütbe sistemi kuşaklarımızı oluşturuyor aynı zamanda.
Evet değerli hocam, bu anlattığım detaylar aslında e, Türk kültürünün içerisinde bulunan kural ve kaideleri de sistemin içerisine entegre ettiğiniz anlamına geliyor.
Evet hocam, Alpagu sistemleri içerisinde, Alpagu branşları içerisinde e, Yeten, Baga, Etküdü, Okutkan, Edige, Yolçu, Başacı, Yerçi, Yuman, Başacı, Uzluk, Başak, Yapgu, Ataman ve Alpagu rütbeleri olmak üzere e, rütbe on beş ayrı rütbe sistemimiz var. Bunlar e, süreleri var. Bu süreler içerisinde rütbe terfileri yapılıyor. Kuşaklar da buna göre e, denkleniyor. E, ancak e, federasyon içerisindeki kıdemler daha farklı geliyor. yedi tane kapıyla oluşturuluyor. Bu yedi kapı da yine e, Türklerin İslam'la buluştuğu andan itibaren oluşmuş kapılarımızdır. E, bizim kültürümüze İslam kültürü de Türk kültürünün içine girdikten sonra oluşmuş bu. Selçuklu'yla başlıyor. E, savaş sanatlarının içerisine girmiş er, erler kapısı, yetenler kapısı, ergenler kapısı, sergenler kapısı, serdengeçler kapısı, teslim kapısı ve erenler kapısı olmak üzere yedi kapı da burada var. Bu kapıları e, tek tek açmak e, şimdi zamanımızı alacaktır ama bu kapıların her biri e, bu savaşçıya belli bir e, şey kazandırıyor. Cesaret, e, belli e, yetenek, e, teknik, hepsi farklı farklı e, ve en sonunda e, teslim kapısında kişi Alpagu olmaya, yani Alpagu savaşçısının tam niteliklerini kazanmaya başlıyor. Kazanmış olduğuna kanaat getiriyor ve ondan sonra da e, kendisini Alpagu olmaya e, sırasını bekleyerek hazırlıyor.
Evet.
Yani e, kültürümüzü tamamen yaşatıyor.
Valla değerli hocam, e, uzak, uzak doğu sporlarındaki e, her kemerin bir anlamı var biliyorsunuz. O kemer ve anlamlarını hepimiz yaşadık.
Evet.
Onları yaşadıktan sonra şimdi sizin bahsettiğiniz e, geleneklerimize ve göreneklerimize uygun bu belki kapı sistemi veya kadem ve kıdeme, kıdem sistemi, e, ben Türk'üm diyen, Türk savaş sanatı istiyorum diyen her öğrenci için bir onur vesilesi olması gerekiyor.
Evet.
Peki değerli hocam, e, organizasyonunuza bağlı e, salon, e, ülke, e, üye durumunuz nedir?
Evet hocam. Hocam şimdi Türkiye'nin yarısında e, biz faaliyet gösteriyoruz. Branş branş farklı faaliyetler. Mesela Alpagu çatısı altında Humbox'un yaklaşık olarak e, otuzun üzerinde ilde faaliyeti var. Ama otuz yedi otuz sekiz ülkede de faaliyeti var. Ee, yine e, Tron'un tüm Türk Cumhuriyetlerinde faaliyeti var. Ee, ayrıca e, Tron'un merkezi zaten Özbekistan'dır ve Özbekistan, Özbekistan'dan da Tron organizasyonu vardır. Federasyon değildir. Ve bu organizasyon Türk Cumhuriyetleri ile ve e, Türkiye ile birlikte her e, yıl bir dünya şampiyonası düzenlemektedir. Zaten siz izlemişsiniz <laughs> zannedersem, görmüşsünüzdür. Teknik yapısı da e, güzeldir. Tron, Tekvando'nun da atasıdır. E, Tekvando'ya e, General John Lee e, buradan tekvandonun gelişimini sağlamıştır ve modern tekvandoyu buradan oluşturmuştur hocam. Şimdi e, Kobudo tekniklerden gelen karateye benzer şekilde tekvando da Tron'dan e, esinlenmiştir. Günümüze gelen köreş de judo'dan e, şeydir. Biliyorsunuz judo'nun geçmişi köreştir.
Evet.
Bunu Japonlar da e, kabul etmektedir. Ve günümüze gelen, gelene kadar bunların asimilize edilmesi mevcut. Yani bakıyoruz ki güreş şu anda Ruslarda asimilize ediliyor e, ve Yunanlarda asimilize ediliyor Türklerin kadim sporu. Ama Tron Japonlarda asimilize edilmiş, karate ismini almış. E, tepük e, futbol ismiyle şu anda bize geliyor ama futbolun geçmişi tepük. E, Tron tekvandoyla bugün asimilize edilmiş e, gibi birçok branşlarımız dünya genelinde birçok yerde e, yapılıyor. Şu anda bize Alpagu kaç ülkede yapılıyor diye sorarsanız biz kırk ülke deriz size. kırk ülkede Alpagu şu anda mevcut.
Mükemmel.
Ama e, branş olarak gerek tekvandonun atası Tron, gerek karatenin atası Kobos, gerek güreşin atası, atası judo, gerek kemankeşliğin atası geleneksel okçuluk. Yani hepsi e, başka branşlar altında yapılıyor fakat dünya şampiyonaları Alpagu'nun altında yapılıyor.
Eyvallah hocam. Peki e, değerli hocam, biliyorsunuz biz de bir yola çıktık Türk Savaş Sanatları Birliği kurma adına. Bununla ilgili kısaca düşüncelerinizi alabilir miyim son olarak?
Hocam, Savaş Sanatları Birliği Türkiye'de onlarca yıl önce yapılması gereken, adım atılması gereken bir e, birlikti. Bugün bu yola e, çıkmış olanları kutlarım. E, büyük hem büyük cesaret hem de büyük bir çalışma istiyor. Neden cesaret istiyor ve neden çalışma istiyor? Ee, savaş sanatlarında bir ego vardır. Bilirsiniz, benlik vardır, bencillik vardır.
Maalesef.
Bunu atlatabilirse arkadaşlarımız, e, biz her şeye hazır olarak yanınızdayız. E, asla e, bir birlik kurulmaması yan tarafı değiliz. Kurulsun ki yeni kurulacaklara da ön ayak olalım. E, doğru mudur, yanlış mıdır? Görelim, kurullarımızı oluşturalım. E, olanları da elden geçirelim. Yanlışları bir kenardan çıkartıp atalım, doğruları ortaya koyalım ve bir birlik olalım. Birlik olmakta fayda vardır. Dünyaya karşı da, kendi içimizde de. Ben bunun yanındayım. Kurulması taraftarıyım. Ve kurulurken de e, üstümüze düşen neyse de yapmaya hazırız.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Değerli hocam, e, izleyenlerimiz e, size e, nasıl ulaşacaklar? İnternet siteniz, internet adresiniz var mı?
Ee, internet adresimiz şu anda Alpagu K V S Federasyonu'nun bir internet adresi var. Ee, yine benim başkan vekilliğini yapmış olduğum, e, ulaşmak istedikleri zaman oradan da yazabilecekleri Dünya Geleneksel Karate Federasyonu'nda başkan vekilliğim var. Orada sitemizi ziyaret edebilir. V T K F e, headquarters nokta org adresinden gelebilirler. Ya da e, mail adreslerimden ulaşabilirler. coşkundurmuş bin dokuz yüz yetmiş et gmail nokta com adresinden yazabilirler. E, ya da e, world alpago et gmail nokta com'dan da yazabilirler.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Değerli katkılarınız için sizinle daha uzun programlar yapacağız. Bu bir tanıtım programıdır biliyorsunuz. on beş dakikayla sınırlı, sınırlandırdık.
Evet.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Değerli Son Samuray izle...
Hocam e, kısa bir not düşebilir miyim?
Buyurun. Buyurun tabii ki.
E, Alpagu e, şu anda e, bilimsel bir dal olarak Amerika Panama e, Batı Sahili Üniversitesi'nde e, kürsü sahibidir. Bunun bilgisini vereyim. E, ilk bilimselleşmiş sporlardan biridir.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz bir Türk savaş sanatı olarak. Değerli Son Samuray izleyenleri, e, Alpagu, Türk Savaş Sanatları Alpagu kurucusu Doktor Coşkun Durmuş'la birlikte olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.